Yasinler, Tebarekeler, Ammeler, Ya Rabbi işlerinde olup da söylemeyenler, mutlaka niyetlerini şimdi ediyorlar. Var. Dergâh-ı uluhiyetine kabul ve makbul eyle Allah.
Amin.
Ya Rabbi hangi niyetle indirildiyse önce o niyetlerini hasıl eyle Allah.
Amin.
Ya Rabbel Alemin ve ya hayren nasirin. Ya Rabbi bütün enbiyanın, evliyanın, ulemanın, fukahanın, muhaddisin, müfessirin, hamele-i Kur'an'ın da ruhlarına hediye eyledik. Sen vasıl eyle.
Amin.
Ya Rabbel Alemin ve ya hayren nasirin. Kur'an ehli eyle bizleri.
Amin.
Kur'an'ın şefaatini bizlere nasip ve müyesser eyle.
Amin.
Kur'an'ı anlamayı hepimize nasip ve müyesser eyle.
Amin.
Bu Kur'an'ın hürmetine hastalarımıza şifa ihsan eyle.
Amin.
Ya Rabbi hafız çocuklarımıza kötü amellerini, Ya Rabbi kötü işlerini bıraktır Ya Rabbel Alemin.
Amin.
Güzel yolunda daim eyle.
Amin.
Hafızlıklarını güzel eyle.
Amin.
İlmiyle amel etmeyi nasip ve müyesser eyle. Maddi zorluk çeken kardeşlerimize rahatlık ihsan eyle Allah.
Amin.
Kolaylık ihsan eyle.
Amin.
Maddi manevi zenginlikler ihsan eyle Allah.
Amin.
Evde hanımı ile sorun geçirenlere, Ya Rabbi sıkıntı geçirenlere huzur ihsan eyle.
Amin.
Birbirlerini anlamak nasip ve müyesser eyle.
Amin.
Kolaylık ihsan eyle Allah.
Amin.
Ya cezaevlerinde olanlara yardım eyle.
Amin.
Haksız yere yatanlara yardım eyle.
Amin.
Kolaylık ihsan eyle ya Rabbi Alemin ve ya hayren nasirin.
Amin.
Ya Rabbi evlenecekler var, evlenemeyenler var. Ya Rabbi maddiyattan evlenemeyenler, maneviyattan evlenemeyenler var. Nasibini arayanlar var. Bu gece ya Rabbi burada bulunduk. Ya Rabbi sana itaat etmek için, zulme ortak olmamak için burada toplandık. Bu yaptığımız ufak amelin hürmetine bu evlenecek kardeşlerimize de en kısa zamanda hayırlı nasipler nasip eyle ya Rabbel Alemin ve ya hayren nasirin. Ya Rabbi diyabet hastası olan bir kızımız varmış ve bütün hastalarımıza, hasreten bu kız kardeşimize Ya Rabbi şifa ihsan eyle.
Amin.
Kolaylık ihsan eyle Ya Rabbi.
Amin.
Ölmüşlerimize rahmet eyle.
Amin.
Mekanlarını cennet eyle.
Amin.
Ya Rabbel Alemin mekanlarını cennet eyle.
Amin.
Biz de öldüğümüz zaman arkamızdan böyle hayır dua edenleri eksik etme ya
Amin.
Bu hatmi şerifi bütün ölmüşlerimizin ruhlarına hediye edelim. Sen vasıl eyle.
Amin.
Bütün bize de mümin ve müminatın da ruhuna hediye edelim. Vasıl eyle.
Amin.
Bize de bir Fatiha yok mu diyen bütün Müslümanların ruhlarına hediye edelim. Sen vasıl eyle.
Amin.
Ya Rabbi evlatlarımız, Ya Rabbi evlatlarımıza sükunet ihsan eyle.
Amin.
Evlatlarımıza Ya Rabbi seni sevdir Ya Rabbel Alemin.
Amin.
Habibimizi sevdir Ya Rabbi.
Amin.
Dostlarını sevdir. Dini mümin İslam'ı sevdir Ya Rabbel Alemin.
Amin.
Zürriyetimizden Ya Rabbel Alemin ve ya hayren nasirin. Sana inanmayan nasip etme. Ya Rabbi Hristiyan, münafık, müşrik nasip etme Ya Rabbel Alemin ve ya hayren nasirin.
Amin.
Dualarımızı kabul eyle Allah'ım.
Ya Rabbi yeni doğan çocuklarımıza da Ya Rabbi sıhhat afiyeti ihsan eyle.
Amin.
İhsan eyle Ya Rabbel Alemin.
Amin.
Ya Rabbi zatına bizleri ibadetkar eyle.
Amin.
Habibine itaatkar eyle.
Amin.
Ya Rabbi kitabına hizmetkar eyle.
Amin.
Anne ve babalarımıza bizleri hürmetkar eyle.
Amin.
İnsanlara karşı bizleri vefakar eyle.
Amin.
Alemin. Ya Rabbi göz kirlenince bir damla yaş akar, ağız kuruyunca bir damla su. Ya Rabbi kalp sızlayınca da bir damla rahmet ister. Ne olursun Allah'ım. Kul sıkışınca bir damla dua çare olur. Ya Rabbi bizim dualarımıza çare ihsan eyle.
Amin.
Dualarımızı kabul eyle.
Amin.
Dünyanın neresinde olursa olsun acı çeken, açlık çeken, savaş gören din kardeşlerimize rahmet eyle.
Amin.
Rahmetini, yardımını esirgeme Allah'ım.
Amin.
Ülkemize birlik ve birlik ihsan eyle.
Amin.
Dinimizi, diyanetimizi, milletimizi, vatanımızı, devletimizi payidar eyle ya Filistin'deki, Gazze'deki bütün Müslüman kardeşlerimize yardım eyle.
Amin. Amin.
Onlara güç kuvveti ihsan eyle.
Amin.
Ehli küfrü zelil eyle.
Amin.
Ehli İslam'ı aziz eyle.
Amin.
Ne olursun aziz eyle Allah.
Amin.
Oradaki kardeşlerimize yardım eyle.
Amin.
Sen ummadığın yerden güç kuvvet verirsin. Şaşırtırsın o gavurları ya Rabbel Alemin. Şaşırt onları Allah.
Amin.
Onların birliklerini ihtilafa tebdil eyle.
Amin.
Müslümanların birliği, ihtilaflarını ise birliğe tebdil eyle Allah.
Amin.
Ya Rabbi milletimizi, memleketimizi her türlü tehlikelerden, salgın hastalıklardan koru Allah'ım.
Amin.
Bizlere rahmetin ile merhametinle muamele eyle. Ya Rabbi sana inanan, senden yardım isteyen Müslüman kullarına rahmet ve yardım esirgeme ya Rabbi.
Amin.
Bizleri dünyanın ve ahiretin sıkıntılarından muhafaza eyle Allah'ım. Dünyada ve ahirette umduklarımıza nail, korktuklarımızdan emin eyle. Ya Rabbi cennetinle, cemalinle bizleri müşerref eyle Allah'ım. Allahümme ağfir ümmete Muhammed.
Amin.
Ya Rabbi ümmeti Muhammed'e mağfiret eyle. Allahümme erham ümmete Muhammed. Ümmeti Muhammed'e rahmet eyle Allah'ım. Allahümme ansur ümmete Muhammed. Ümmeti Muhammed'e yardım eyle Allah'ım. Allahümme ihfaz ümmete Muhammed. Ümmeti Muhammed'i her türlü kötülükten muhafaza eyle. Allahümme ecma' ümmete Muhammed. Ümmeti Muhammed'i bir araya getir Allah'ım. Allahümme aslih ümmete Muhammed. Ümmeti Muhammed'in kusurlarını ıslah eyle Allah'ım. Allahümme ferric an ümmeti Muhammed. Ya Rabbel alemin. Ümmeti Muhammed'in yollarını aç ya Rabbel Ya Rabbel alemin ve ya hayren nasirin.
Amin.
Dualarımızı kabul eyle.
Amin.
Ruhumuzu daraltma Allah'ım.
Kalbimizi karartma Allah'ım. Ya darda koyup aratma Allah'ım. Ya Rabbi hak yolundan saptırma. Ya Rabbi seni senden başkasına, bizi senden başkasına yalvartma Allah'ım. Ya Rabbi dualarımızı Ravza-i Mutahhara, Mekke-i Mükerreme, Medine-i Münevvere'de yapılmış ve kabul olmuş dualara ilhak eyle Allah'ım. Bu vesileyle ümmeti Muhammed'in hastalarına şifa, dertlilerine deva, borçlularına edalar ihsan eyle. Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha. Allah razı olsun. Hakkınızı helal edin inşallah. Bizleri de duada unutmayın inşallah.